Hastaneler yaptık diyorsunuz, yollar yaptık diyorsunuz. Bu hastaneleri nasıl yaptınız? Yolları falan konuşmayacağım. Hastaneleri överek bahsettiğiniz için size hastaneleri anlatacağım. Nasıl yapılıyor biliyor musunuz hastaneler? Sayın Erdoğan diyor ki falanca yere bir şehir hastanesi kuracağız. Gel bakalım sayın iş adamı. İş adamı geliyor. Diyor ki Erdoğan şuraya şehir hastanesi kuruyorsun. İş adamı ben bir kuruş para vermem diyor. Erdoğan diyor ki para vermene gerek yok. Git Londra'daki bankerlerden al. Efendim diyor alırım parayı ama devlet garantisi istiyorlar. Onu da veririm diyor. Ama o da yetmez diyor. Buradaki mahkemeleri tanımıyor Londra diyor. E ne yapacağım diyor Sayın Erdoğan. Londra'daki mahkemeleri tanımanız lazım diyor. Ona dair bir teminat vermeniz lazım. O da tamam diyor. İş adamı cebinden bir tek kuruş harcamadan Londra'ya gidiyor, parasını alıyor, teminatını veriyor. Oradaki mahkemeleri de tanıyarak Türkiye'ye geliyor. Ve ondan sonra hastaneyi yapıyor. Ve hastaneyi yaptıktan sonra Londra'daki finans kuruluşlarına vereceği paranın 4-5 katını devletten geri almaya başlıyor. Şu rant düzenine bakar mısınız?